İyi insan olmak, anne babanın dilinde şükür ve gönlünde iftihar duygusu olabilmektir. İyi insan olmak, aile bireyleri için korunaklı bir kale, gözlerinde umut ve yüreklerinde huzur olabilmektir. İyi insan olmak, garip gurabanın duasında yer edinebilmektir. İyi insan olmak, komşusunun sana canını, malını ve namusunu emanet edebilmesidir. İyi insan olmak, sokak hayvanlarının kapının önünde umutlu bakışlarla seni bekleyebilmesidir. İyi bir insan olmak, senin inancından olmazsa bile insanların senin yaşantında hakkı, adaleti ve tevazuyu görüp kendi inanç ve emelini yoklamasıdır. İyi insan olmak, gerçek manada Allah'a kul olabilmektir. Sözün özü, iyi bir insan olmadan iyi bir Müslüman olunamaz.